Bayanlar baylar, oyun severler, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Evet, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Edemez sanmıştım. Ya, yanılmışsın galiba. Ben katili gözünden tanırım.
Aha.
Ben kelle avcısı değilim. Ama kıza zarar verdiyseniz canınıza okurum.
Senin kız tayfamdaki en iyi adamları harcadı. Patronumun kıymetli güneş taşını gölge adalara götürdüğünü duymak hoşuna gitmedi. Kara size karışmak istiyorsa bu beni ilgilendirmez.
Hmm.
Boynunda onu koruyacak o afilli kolyelerden yok.
Bir dakika. O boynundaki taş. Nereden buldun onu?
<laughs> Nereden bulduğumu çok iyi biliyorsun. Sözcü.
Aha.
Şişleyim.
Şişleyin. Siz kimi şişliyorsunuz lan? M P'ye benziyorlar.
<laughs> Bakalım dersini alacak mısın?
Görünmez güçlenen olan düşmanlar doğrudan hedeflenemez. Birden çok düşmana hedef alan yetenekler kullanarak onları görünmezlikten çıkar. Tamam. Şimdi ee,
Dikkatli izle.
sen üstüne çek abi. Tekrar bas. Güzel. Bir de kalkan al abi kendine. Okey. Saldırın bakayım. Güzel. Fazla yemedik.
Kemerime çentik oldu.
Çok iyi. Güzel hasar. Biraz mana yemiş olduk ama olsun. Bu her vurdukça can da dolduruyor. Buna vurduklarında da can dolduruyor gibi. Yok dur. Buna veremiyor muyuz? Yok. Yasuo.
Gözüm kararıyor.
Ya, gidersin. Öyle gidersin işte. Hop. Sen de güle güle. Basit oldu. Bu, bu bayağı basit oldu. Biraz biraz daha oynayıp oynayıp öğreneceğiz. Daha da iyi olacak inşallah. Ganimetimizi aldık. Level işine hiçbirinde bir şey yok. Gel bakayım buraya sen. Nereye kaçtın? Niye? Heh. Şurada da vardı bir tane. Ne oldu yine? Dikkat et, şu top atan bir tuzak. Yanındaki basıcı harekete geçer. Çok heyecanlı.
Hmm, nasıl geçeceğiz oradan? Aynen öyle. Dayak yiyerek geçeceğiz. E, başka türlü geçme şansımız yok ki. Bütün hasarı yedin lan. Ben vurdum, ben vurdum gibi duruyor. Evet.
Savaşırken daha yakınlaşacağız.
İyileştirme inşallah verir. O iyileştirmeyi nasıl alıyoruz acaba?
Tim gelmedi daha.
Oha. Oha. Yok bir saniye. Ya kalkan versen ne olacak ki burada? Yani can vermem lazım. Sen üstüne çek. Bir hak daha al. Onu da kalkana çek. Sen vur Yasuo. Can basacağız mecbur. Buna bassaydık daha mı iyiydi sanki?
Yavaşsınız.
Demiştim. Bu vurursa ölür.
Bakın, boruları kurtarın.
Buna can verelim abi. Aynen öyle. Yoksa ölecek. İyileştirme yok diyor. Var işte. Ha. Sen buna bir saldır bakayım. Güzel.
İşimize bakalım.
Neymiş işiniz? Çok vurdular ya. Ona hemen şey yapmamız lazım. Sen ne yapıyorsun ya? Of. Sen bir kendine yine bir kalkan ver abi. Brown. Ölme kardeşim. Ha, bunun şimdi skill'i geldi. Buna vursun. Sen bir adet daha vur abi. Bu gitti. Güzel. Sen yine üstüne çek abi. Kalkanını da kullan. Sana şimdi can basacağız. İyileştirme yok dediği var işte.
Rüzgarın kükreyişi.
Çok iyisin Yasuş.
Layığını buldu.
Tanrıçanla yüzleşmeye hazır mısın?
Sen bunu arkadaşa can ver.
İçim ısındı.
Artık sen de bir tane vur be. Bu mesela on beş vuran var. Ulti atsın ya. Ulti var.
Çelik rüzgar kükrüyor.
Kaç vuracak? Tek. Çok güzel.
Sana bildiğim tek yolla ders verdim. Yumruklarımla.
Gayet iyi. Devam edelim abi. Burayı hallettik. Buradaki şeyleri bir alalım. Ne varsa topla. Buradan mı oradan mı? Burada bir sandık var.
<laughs> Bakalım dersini alacak.
Kalkan iyi. Sen tabii ki de yine buramı tanklıyorsun kardeşim. Bir de kalkanını alıyorsun. Yasuo
Acıdı mı?
acıdı canım. Yasuo'yla da vuruyoruz. Bayılmadı lan. O zaman bayılsın.
Ha ha! Çok eğlenceliydi.
Bu da can doldursun. Okey. Kalkan bir tek buna mı geldi? Bu çok yaşamayacak gibi duruyor. Sen buna bir can ver. Sen kendine şey at. Daha fazla hasar yeme. Vuracak bir tane çünkü. Her türlü aynen öyle.
Hareket dönüyor.
Onu fullleyelim.
Yardıma ihtiyaç.
Kaç canı kaldı? yüz yirmi bir. Yasuo'yla da işi bitirelim. At home. Yasuo'yla da işi pişirelim abi. Gayet iyi. Bu dalgada tamamlanmış. O aha. Olmadı. Bu çok vuruyor ya şu. Sen yine Aynen o şekil. Bir de savunma. Ha, şurada iki dalga gözüküyormuş ya. Herkese verdi. Da hiç verilmesi yani de gerek olmayan. O ikisine zaten saldırmıyorduk ama
Bu iş böyle yapılır.
çok vuruyor. Yasuo çok vuruyor. Kalkana devam.
Bakın ne göstereceğim.
Ne göstereceğim? Yine bunlara verdi kalkanı. Sen o zaman şu... Aa, sıra bizde değilmiş. E ben neye tıkladım? He. Bence çok hızlı tıkladım, ondan mı oldu? Aynen. Biraz hızlı tıklamışız ya. Kendine mi verdi? Hayda. Bir tane vuracak değil mi? Vuramayacak.
Denizi
Çünkü işlem tamam.
Belki bir dahakine kazanırsın.
Belki bir dahakine. Buradan bir level geldi. Burada başka bir şey yok. Okey. Buradan gidiyoruz. Şimdi bunların şeyleri var. Yetenekler var. Yeteneklere biraz bakalım. Ee, mesela buna bir şey verebiliyor muyum? Veremiyorum buna. Bunu fulllemişim. Yo. Ha. Ha, yetenek kime geldi? Kimseye yetenek gelmemiş ki. Şey vardı. Hayır. Level atladılar. Yükseltmelere bak. Neyse. Ha, rün mü vardı? Hayır. Ha, rün açabiliyoruz galiba. Dur bakayım. Rün yok bunda. Ha, bunda var. Bunlar açılmış. İyileştirmenin gücü yüzde yedi artsın. Savaş bir etkin dokungaçla başlarsın. Var. Bunda ne var? Abi bir saniye. Bunda şey de var. yüzde on artsın. Can çalma değeri yüzde on artsın. Sen bir çık. Sen gel. Kritik vuruyu yüzde beş. Çabukluk değeri yüzde beş. Saldırı gücü yüzde beş. Herhangi bir saldırı yüzde on ihtimalle yirmi gayret verme şansı olur. Kritik verelim biz buna. Tamam, rünü de verdiysek okey.
Şimdi alay ile taşımacılık başlar. Tanklama. Alay ile tanklarız. Evet, burada bir diyalog başlıyor.
Sonum böyle gelecekse elim boş gitmeyeceğim.
Hmm.
Sakın bir aptallık etme. Bizi gölgelerden o kolye koruyor.
O zaman kaçmaya başlayın.
Ne yapacak? Aha.
Sisin içinde bir ses var.
Sessiz.
Çağır.
Aha. Bölüm son canavarı.
Geldiğin karanlığa dön. Yoruldun galiba.
bin üç yüz can. Evet. altmış dokuz vurduk. Yani bu da çok hasar atmıyor ya. Bunu savunma yapacağız ama vur bakayım ne vuracaksın. Vuramadı. bin yüz yirmi can var daha. Sıra ona geliyor. Hadi bakalım. Vur bakayım. Tek yemeyiz değil mi? Mezarın çağrısı derken. Ultiye var. Ee, en iyi bu.
Hazır olduğuna emin misin?
Hmm. Bu da bunu versin. Bu yok. Bundan bir tane daha vuruş yapacağız. Şimdi oldu gibi.
Şey, sağ ol.
Hop. Adamsın.
İçim açıldı.
Oo. Yasuo'ya biraz fazla vuruldu gibi. Bu ne? altmış yedi bir hasar ve illa aynı verilen hasarın yüzde yüzü kadar iyileşir. Yani illa iyileşse ne olur? Zaten full can ama. İyileşsin olsun. Hala aa tanklamıyor bir saniye.
Rüzgara söz geçiremiyorum.
Aman bunu tanklamaya çekmemiz lazım. Alayı tanki
Ciddi bir şey yok. Sayılır.
on canın kaldı.
Ama yine buna vuruyor. Aynen öyle.
As.
Her türlü ona vuruyor ya. Neyse, Yasuo'suz döver miyiz? Deneyeceğiz. Döveriz ya. altı yüz canı kaldı. Aloy'un can doldurması, tanklığı işimizi görecek. Alo, bununla ulti vursam ne oluyor? Oha. Ha, kalkan veriyormuş bu. O zaman bununla bir şey vuralım. Şöyle bir ulti vuralım. Aloy ile vurayım ben onu. En azından can falan yeniliyor. Bir şeyler yapıyor falan filan. Aloy daha mantıklı. İlk boss'umuzu kesmiş oluyoruz ya. Sende ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. üç yüz yirmi iki can. Hala buna vuruyor. Sen de bir yirmi can daha alıp bir kalkan verelim. Aloy ile e, vurup can çekeriz. Aynen öyle. Şimdi onunla vuracağız. Can çekeceğiz. iki yüze ulaştık. Senle de tüm takıma kalkan vereceğiz. Ona şey geldi.
Tanrıçam seni kutsasın.
Güzel. Bununla tüm takım arkadaşlarıma can vereyim. Ha, bu çok vurmuyordu galiba. Ulti hazırmış. Buna ulti atalım. Saldırı gücü artışı geldi. Güzel. Bununla ultim az. Yok ya. Bununla niye ulti atıyorum ya? Aloyla atarım ultiyi. Can dolduruyor en azından. Abi atabilirsek. Ata Aa, ultiyi atıyordu doğru. Okey.
Şimdi şölen
Oh be.
Öldük vallahi. Bir boss'un daha sonuna, canına geldik. İlk boss'umuzdu galiba bu. İlk karşılaştığımız ilk boss. Ne oldu? Ha. Bir diyaloğa gelelim.
Tapınak ileride. Belki de aradığın kadın oraya sığınmıştır.
Of! Neden bana haber vermeden gitti ki? Vazifemi bir kez daha bırakmayacağım.
Evet, birlikte daha güçlüyüz.
O zaman Buğru Tapınağı'na gidelim.
Gidiyorduk zaten. Sen döndürdün bizi. Hem bizi döndürüyorsun abi. Şimdi de artistik yapma yani. Buradan nereye gidiyoruz? Ha, geri dönüyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Başladığımız yere geri döndük. Komple bir gezmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.